Bak Şu Konuşan Oyuna Mayıs ayı aktivite değerlendirmesini yapıyorum. Birinci soru. Mayıs ayı oyunlarından en çok hangisini sevdiniz? Learning Apps ve WordWall. Ben WordWall'u beğendim. Dijital oyunları hazırlarken hangi duyguları hissettiniz? Hüzün, korku, mutluluk. Mutluluk.
Dijital oyunları hazırlarken hangi duyguları hissettiniz? Hüzün, korku, mutluluk. Mutluluk. Learning Apps hazırlarken ve oynarken eğlendin mi? Evet.
Dijital oyunları hazırlarken hangi duyguları hissettiniz? Mutluluk. Learning Apps hazırlarken ve oynarken eğlendiniz mi? Evet.
Learning Apps hazırlarken ve oynarken eğlendin mi? Evet. WordWall hazırlarken ve oynarken eğlendin mi? Evet.
WordWall hazırlarken ve oynarken eğlendin mi? Evet. Dijital oyunlarını oynarken hangi duygularını hissettin? Mutluluk.
WordArt hazırlarken ve oynarken eğlendin mi? Evet. Dijital oyunları oynarken hangi duyguları hissettin? Mutluluk.